Abla görmedim. Yemin ediyorum görmedim.
Daha hızlı. Lütfen daha hızlı.
Bir anda çıktı karşıma.
İyi olacaksın. İyi olacaksın benim güzel gözlüm. İyileşeceksin, tamam mı?
O öldü abla. Boşuna uğraşma.
Hayır, ölmedi. Yaşıyor. Yaşayacak da. Duydun mu beni? Yaşayacaksın sen. Alo. Ee, hayır, hayır kızıyım ben. Annem kendisi. Ne oldu? Ne borcu? Ne kadar? Ha, benim, benim haberim yok. Ee, peki bu borcun ne, ne zamana kadar ödenmesi gerek?
Macide Hanım sen neredesin ya?
Tamam, teşekkürler. Ee, buraya gelirken bir tane taksi bir köpeğe çarptı. Ben de onu vet...
Neyse ne. Bu Esra Hanım'a mutsuzsan seni başka departmana alalım demişsin. Onun buradaki işini kim yapacak? Bak sana son kez söylüyorum. Sen burada insanlara iyi gelmek için değil, bankaya iyi gelmek için para alıyorsun. Anladın mı?
Her şey hayrıma gelişiyor. Her şey hayrıma gelişiyor.
Kızım telefonuna baksana.
Sen hala görüşüyor musun bununla?
Ya anlatacağım. Bu sefer boşanıyor kesin.
Ya Handan şimdi ben sana tamam gidelim dedim ama benim hiç tadım yok öyle falcı falan ya. Boş ver gitme.
Kaç ay öncesinden randevu aldık. Ayrıca falcı falan değil o. Tarotçu. Evet. Öyle zaten herkese bakmıyor para için. Hissettiğine bakıyor. Belki bizi görecek, bakamayacağım size diyecek. Belli değil.
Allah yanarız Handan ya bakmazsa bize?
Sen geç dalganı geç. Her dediği çıkıyor diyorum kızım sana.
Ay hadi inşallah. Bana değil Handan'a.
Kartlar seni seçti. Macide, niye güvenmiyorsun sen kimseye? Ne oldu böyle? Kıyamam sana. Kapanmışsın. Bak dikenlerin. Kirpisin sen. Ne oldu?
Babam da hep bana kirpi derdi de.
Yaralı bir ruh gibisin Macide. Ama sana başkası yardım edemez. Bir tek sen. Sen başkasına yardım ettikçe kurtulursun. Şifa verdikçe şifa bulursun. Tek çaren iyi gelmen insanlara. Sen bir yere gitmek istiyorsun. Oraya git. Kimi iyi edeceğini orada bulacaksın. Git oraya. Kimseyi dinleme. Oraya git. Büyük biriyle tanışacaksın.
Nasıl büyük? Yaşı mı büyük?
Kendi büyük. Çok büyük. Işık. Işık var. Işığa gideceksin pervane gibi.
Işık mı? Ne ışığı?
Ne yaparsan yap kurtulamayacaksın. O adam senin kaderin olacak.
İyi mi? Kötü mü kaderim?
Kalbin çok acıyacak ama çok çarpacak. Kalbinin yerini öğreneceksin. Bulacağın adam da en az senin kadar yaralı. Onun yarası senden daha saklı. Birbirinizi saracaksınız. Seni bekliyor. Bir şey var ama.
Ne?
Ona tam olarak güvenmeden dikenlerini indirme. O adamdan önce çıplak kalırsan seni öldürür. Çok dikkat et. Aynı anda soyunacaksınız. Sakın kendini ona kaptırma.
Bir şifacılık kursu var İstanbul'da, ona bakıyordum. Hani kadın da dedi ya gideceksin falan diye.
Gördün mü, bildi işte kadın.
Ya evet evet bildi de ya ondan kurs hem çok uzun sürüyor hem de çok pahalı. Yani ya benim işi bırakmam lazım ya da İstanbul'a tayinimi falan istemem lazım. Büyük macera. Ama
Ama ne?
olsa keşke. İsterdim yani. Ya o kadar sıkıldım ki ben bu şehirden, bu işten. Gerçekten çok sıkıldım.
Kaçma Macide. Bir tane hayatın var. İstanbul'sa İstanbul. Hem zaten kadın kaçamayacaksın dedi. Bak hayatının aşkını da orada bulacaksın sen.
Hadi sen git.
Hı, ne oldu? Nereye?
Benim işim var. Konuşuruz sonra.